İlk eğitimimi alanlar sırasında Bitcoin 60 bin dolarlarda filandı. Yani oralarda portföyünüzün %5'inden fazlası bulundurmayın. Buradan da satın demiştim. Şimdi kripto paralar daha düşmeye devam edecekler bence. İyi bir sepet yaptığınız zaman özellikle arzı sınırlı ürünlerle, yani işte mesela herkes niye kripto para Luna'da battı? Bence o da düşecek ve 600-700 dolarlara falan düşmesi lazım yani tahminim. İnceliyorum. Kısa vadede böyle dip yapıyor gibi duruyorlar ama yanıltıcı olabilir.
Devrim, şeyler coin piyasası kaldı.
Kaldı.
Onun dışında senin ekleyeceklerin.
Onlar kaldı.
Onlar hakikaten kaldı yalnız. Ben de erkek kardeşimi köprüden atacağım.
Evet. Bak hep söylüyorum.
<laughs> İşin şakası.
Yine oraya getiriyorum sözü ama eğitimime katılanlar gerçekten çok paçayı kurtardılar. En azından ilk eğitimimi alanlar sırasında Bitcoin 60 bin dolarlarda filandı. Yani oralarda portföyünüzün %5'inden fazlasını bulundurmayın. Buradan da satın demiştim.
Hı hı.
Hala da onu söylüyorum. Yani hiçbir portföyde sana da evet söyledim.
Yo, bana da dedim, ben dinlemedim. Ha.
O açıdan hani bu dünya evet gelecekle ilgili ben hala kripto para piyasası bunlarla ilgili uzun vadede iyimserliğim var. Blockchain teknolojisiyle ilgili çok iyimserim. Ve tıpkı internetin 2000'deki döngüsünü hep anlatıyorum. 99-2000'de neden internet hayatımızın bir parçası olacaktı ama o şirketler mi, o coinler mi bugün? Aynı soru. O açıdan o zaman 2000 yılına çok benziyor. Teknoloji şirketleri çökmüştü. Şimdi kripto paralar daha düşmeye devam edecekler bence. Ve daha diplerini bulmadılar ve çoğu yok olacak çok coin var. O açıdan hani bu alan muhtemelen 2023'ün ben hep söylüyorum ikinci yarısında ben büyük ihtimalle bu piyasa dibini bulmuş olacak ve var olan ve iyi projesi olan belki de yeni çıkacak coinlere yatırım yapacağım. Hatta benim kendi kişisel coin çıkarmak gibi projelerim de var ama şu anda değil.
Uzun vadede hepimiz öleceğiz, kraliçe vademi yapalım diye soruyorlar. Tabii bıktılar <laughs> coinler.
Evet, yok kraliçe vardı. Evet, yani şimdi ya birazcık çok düşen ürünleri bazılarını ben artık satın diyemem. Yani portföyünüzde küçük bir miktarsa artık unutacaksınız belki. Ama ekleme yapmak veya almak için daha var. Mesela işte bir Bitcoin'in 19.700 doların altında kaldığı sürece aşağı. Ethereum bugün iyi. 1575 dolar orada, 1585 dolar hatta takip seviyem. Onun üstünde olduğu sürece şimdilik okeyim ama bence o da düşecek ve 600-700 dolarlara falan düşmesi lazım yani tahminim. Yani şu fork bittikten sonra tamamen herhalde. İşte ne bileyim yani hepsine bakıyorum, inceliyorum. Kısa vadede böyle dip yapıyor gibi duruyorlar ama yanıltıcı olabilir. Yani kalkışları pek sağlıklı olmadı şu ana kadar. Her böyle dip yapıyor gibi yaptığında bizim teknik olarak kullandığımız bir ayı bayrağı şeyi var. Ben sürekli onlarla yakaladım düşüşleri. O düşüşlerden iyi kırılmalar oldu. O açıdan Daha o işin su kaldırır yanı çok. O açıdan dikkat etmek lazım.
Ya da Diyanet'ten, internet sitesinden bir tesbih satın alıp arkadaşlar.
Sabır, ya sabır çekin diyorsun. Ama Diyanet'ten aldınız.
<laughs> Başka
Oraya da reklamını yaptım diyorsun.
ya tabii sorma, çok reklamı. Diyanet o işi de yapıyor biliyorsun. Ben şaşırmıştım gördüğümde.
Bilmiyordum. <laughs>
Diyanet her türlü paraya çeviriyor ya. Yolunu bulmuşlar yani orada.
Fena.
Her türlü para yapıyor. Henry David Thoreau diyenler teşekkür ederim. Hatırlamamıştım. Soyadını okumakta hala zorlanıyorum.
Ha. Çok iyi takipçilerimiz var bak.
Çok çok aynen çok teşekkür ediyorum. Ben onun o sivil itaatsizlik adına biliyorsun bir şeye yerleşip kulübeye bütün şeye tüketime baş kaldırması bir hikaye yani sonuçta güzel de bir hikaye. Aslında güzel filmi var mı onun acaba? Bilen varsa yazsın. Çünkü çok güzel de bir film konusu olur ya aynı zamanda. Şimdi var mı başka ekleyeceğin? İstersen toparlayıp kapatalım.
Evet, bir şeyi söyleyeyim tekrar. Yani bu özellikle enflasyondan nasıl korunacağız soruları şu. Ben hani bu döngüde tekrar tekrar söylüyorum ama emtia piyasası, emtia deyince sadece altın, gümüş falan anlaşılıyor. Ben tekrar tekrar hep söylüyorum. Tarımsal emtiyası var bunun, enerji emtiyası var.
Tabii.
İşte mesela uranyumun üstünde durdum, beğeniyorum. Uranyum bugün yine yukarıda %4 uranyum ETF'leri. Yani şimdi böyle iyi bir sepet yaptığınız zaman özellikle arzı sınırlı ürünlerle, yani işte mesela herkes niye kripto para Luna'da battı? Arzı sınırsız bir ürün. Çünkü düştükçe arzı arttırdılar. Herkes öyle battı. Şimdi bu tip ürünleri ne olduğunu bilmediğiniz, arzının sınırı olmadığını bilmediğiniz, yani işte mesela geçmişte borsalarda, bugün Nasrullah Bey'i andık. Öyle mesela işte sahte hisse skandalları vardı. Siz alıyorsunuz alıyorsunuz, hisse gitmiyor. Bir bakıyorsunuz yani sahte hisse basmışlar ve satıyorlar. Arz bir üründe, herhangi bir üründe ne olursa olsun sınırlı olmadığı zaman o ya şu anda dolar niye global olarak yükseliyor? Adam arzı kısacağım diyor. Daha fazla da kıstığı yok. Ama kısacağını deklare ediyor. Onun psikolojisiyle düşüyor, yükseliyor dolar. Bir ürünün, onun için emtia piyasasında yani arz sınırlı. Buğdayda arz sınırlı, uranyumda arz sınırlı, işte gümüşte, altında normalde arz sınırlı belli. Belli bir para kalırsa masada o ürünlere yönelmek zorunda kalacak. Özellikle kullanmak zorunda olduğu ürünler işte buğday gibi. Elinde sonunda sınırlı paradan prim alacak. O açıdan yönelimleri buna göre karar vermekte fayda var. İşte ihtiyacınız olan ürünler bir de. Yani ne olursa olsun işler çok ters giderse ben mecburen ekmek yiyeceğim diyorsunuz. Yani doymamak, aç kalmamak için onun için buğday diyorsunuz.
Tabii.
Arabaya bineceğim diyorsunuz, bir yere gideceğim. Mecburen onun için petrol diyorsunuz.
Tabii.
Alternatif enerjiler diyorsunuz. Onun için bir işte alternatif enerjileri konuşuyoruz. Bu şeylere fokus odaklanmakta fayda görüyorum. O çok önemli. Yani genel olarak hatlarıyla bu. Bir de son olarak şeyi de söyleyeyim, yani ben haftaya Tekrar eğitim açıyorum dönem dönem.
Tam onu soracaktım ne zaman eğitimin diye.
Evet, Ekim'de bir şey eğitimim, online eğitimim var. Onun tarihleri Devrim Akyıl Akademi web sitesinde var. Bir de orada bir yüz yüze eğitimim de var, VIP.
Hı hı.
Ama şu anda kısa, biraz daha böyle bu işi trade etmeyi öğrenmek istiyorum, profesyonel olmak istiyorum diyenler için Kıbrıs'ta böyle bir trading kamp yapıyorum. Haziran'da yaptım, çok verimli geçti. Canlı canlı işte trade ediyoruz. Hem Nasdaq'a trade ediyoruz, borsa hisse senetlerine bakıyoruz. Orada bir 3-4 gün kampa giriyoruz. Çok eğlenceli oluyor. Yani biraz uzmanlaşmak isteyenler olursa güzel bir hem tatil oluyor. Güzel 5 yıldızlı bir otel.
Onun için senden herhalde bilgi alabilirler zaten.
Evet, Devrim Akyıl Akademi'den bilgi alabilirler. Trading Camp, hani bu işte ben uzmanlaşacağım diyenler için çok iyi bir fırsat oluyor.
Tabii.
Çok da eğlenceli bir fırsat oluyor. İyi bir ortam oluyor yani. Ben bir trader 30 yılımı vermiş biri olarak hani böyle bir insanlara birilerini yetiştirmek, birilerine bir şeyler vermeyi çok seviyorum. Bu akademiyi de onun için kurdum aslında. Bugüne kadar aldım. Biraz almaya da devam ediyorum. Öğrenmenin sınırı yok ama biraz da vermek istiyorum insanlara. Tecrübelerimden biraz aktarmak istiyorum. Biraz da onun için eğitim Devrim Akyıl Akademi'yi kurdum. Şu ana kadar güzel bir aile olduk. İyi bir network oldu. Çünkü akademi bittikten sonra da gruplarla biz o iletişimimizi devam ettiriyoruz. Hani bana ulaşmak için de her zaman devam etmiş oluyor network.
Çok iyi. Devrim son bir şey soracağım ya. Bugün sosyal medyada vardı da 7 sene önce bir ortalama bir araba. İşte şu reklam olmasın diye.
Okey.
55 bin lira. Bugün iPhone Pro Max 14 Pro Max 57 bin, yani ondan bir tık daha pahalı.
55. Evet. Evet.
57.199 lira. Bunun adı nedir?
İşte bunun adı enflasyon.
Bunun adı enflasyon mu sadece?
<laughs> Evet.
Çok küçük kalıyor sanki.
Cumhurbaşkanımız hayat pahalı dedi. Ona enflasyon demedi ama. <laughs> Şimdi enflasyondur bunun adı ve bu aslında kötülüklerin anasıdır.
Evet.
Yani ekonomide küçümseniyor. Şu anda da faizleri böyle aşağıda buralara bastırarak yaratılan enflasyon büyümeye de devam edecek. Böyle komik bir şeyin içerisinde bu gördüğün sahneyi 2 yıl sonra daha dramatik şekilde göreceksin. Ne bileyim yani değişmediği sürece. İşte telefon parasıydı, yarın ekmek parasıyla kıyaslayacaksın. Biz bunları yaşadık. Yani bunları 80'li 70'li yıllarda başlayan büyük kuvvetli enflasyon dalgasında, o zamanki bu işte stagflasyon dalgası, Türkiye daha sonra 80'lerde buna devam etti ve 90'larda da devam etti. Biz hep yüksek enflasyonda yaşadık. Şimdiki çok daha yüksek dramatik bir enflasyona doğru gidiyor. Yani bir hiper enflasyona doğru gidiyor.
O tempoda gidiyor. Bu tempoda giderlerse aynen yani onun için bu
Ne alırsan kar durumu yani aslında. TL'de borçlu olmak faydalı.
aynen yani borçlanabildiğiniz kadar bir kere daha son olarak bunu söyleyeyim yani hala öyle %30, %35, %40 faizler çok yükseldi falan diye borç almayanlar için yani alın. <laughs> Bunlar çok ucuz. Yani gerçekten çöp olacak bu tempoda. Yani bu ekonomik programdan sapılmadığı sürece şu anda aldığınız her türlü TL borç kârdır yanınıza. Alıp harcamayın ama yani alıp en azından bir şeye yatırın.
<laughs> Anladım.
Harcamanızı öne çekin. Yapın. Çünkü bununla ilgili herhangi bir şu zaman düşecekmiş şu fiyatı falan bir şey düşmeyecek. Maalesef.